Dolu olan bir rüzgar üstü var ve boş olan ve yeni rüzgar üstü olacak olan taraftaki iskotamız olacak. İki tane iskota olmasının en büyük nedeni kavança atarken çok daha rahat baş üstündeki arkadaşımızın kavança sonrası kontrada e, yer değiştirmesine rahat bir şekilde olanak sağlayacak iskota olmasından kaynaklı. Şimdi iskota nasıl donatılıyor? Önce rodamızı açıyoruz. Rod ucuna gelecek kadar sağıyorum. İskotamın ucuna geldim. Bu iskota her şeyin dışında. Yani balonu bastığımızda balon öne doğru rahat bir şekilde gidebilmesi için hiçbir şeyin içinden geçmemeli. Hiçbir şeyin içinden geçmemeli. Her şeyin dışında. Geliyor. Burada bir tane, demin dedim ya tweaker, inover diye kullanacağımız bir tane makara var. Bu makaraya dışarıdan, içinden geçiyor. Sonra devam ediyor. Gidiyor, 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 gidiyor.
Внизу.
Внизу.
Dışarıdan. Buradaki makaranın önce burasından, sonra burasından geçti. Sonra burun, çünkü buradan geçerse sürtünme oluşturur. Sürtünme olmaması için burasından. Devam ediyorum.
Ой, начинается.
Sonra buradan. <laughs>
Что начинается, боже.
Sonra buradan artık bunu ben topluyorum. Havuzluk dediğimiz noktaya atacağız. Niye bu kadar dolanıyor? Bunu da anlatacağım sonra. Hocam gelsin de temizle. Olmuyor öyle. Çünkü balon özellikle rüzgar çok estiğinde çok ciddi kuvvetler oluşturuyor. Evet. Bunu da aldık, buraya
Помните, когда
Но квадратик не высовываем.
attık. Bu bir. Şakılın olduğu taraf. Şimdi burada şu önemli. Bu iskotayı genelde rüzgar altı iskota şakılının üzerine takıyoruz. Bu buna takılıyor. Bunlar beraber çalışacak. Gene bu ipi elimle sağa kadar üşenmeden bu işi her zaman balon ilk donatılırken yapın. İpin ucu geldi. Bu arkadaş da geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Gene dışarıdan dümdüz. Buradaki makaradan geçiyor. Bu basit. Bu direkt geliyor içeriye. Bunda başka bir şey yok.
А,
Burada niye böyle bir parça olduğunu şimdi anladınız değil mi? Bu makara vuruyor.
у вас и, а,
Aynen. Şimdi teknenin iskele tarafından gelecek olan balon iskotalarının incesi ve kalını diye ikisini donattık. Şimdi geldi sancak taraf. Bu için balon iskotasını ucu nerede olmalı kısmı önemli. Şimdi ben iskele balon iskotasını getirdim, buraya taktım. Ben eğer balonu, yani bu üç köşesi olan balonumuzu buraya koyup buradan basacaksam iskotalar burada toplanmalı.
красный всегда к зеленому прицепляется.
Yok, balonu bu taraftan ben basacaksam iskotalar o zaman ön ısrarının bu tarafından dolanıp burada olmalı. Yani bu iskotayı ben alıyorum. Buradan geçiriyorum. Bunun yanına takıyorum.
Sonra iskotamı gene elimle sabitliyorum. Bundan sonra burası için tek tek yapacağım. Oyunun en sonunda bu balonu buraya getirdiğim zaman atıyorum işte bunun sancak yakası burası, iskele yakası burası. Döndürdüm. Bunu da getirdim. Bu arkadaşın üstüne tıkladım, bıraktım. Kırmızı daha kolay aynen. Bu da tamam. Teknenin içinden şimdi şöyle bir gönder çıkaracağız. O gönderi takacağız. Ağız yukarı bakacak. Gönderin ağzı yukarı bakacak. Sonra buradaki şu an gönderin takıldığı yerde bir takım mandarlar var. Bunları buradan alacağız.
Hocam peki fark ediyor mu sağ sol hangi tarafı tık tık?
Önemli, fark ediyor.
Ha.
Onlar da söyleyeceğim. Hepsi fark ediyor.
Tamam. Разровняем.
Şimdi bu üst baskımız mavi geliyor. Arka tarafta da sancak taraftaki spin noktan çıkıyor. Bu üst baskı. Bu üst baskı nereye takılacak? Gönderin üzerinde bir tane ip var. Bu ipin ucunda bir tane kasa var. Buraya takılacak üst baskı. Balonu basacağımız zaman özellikle. Direğin arka tarafı e, dediğimiz bu o noktaya da buradaki mekanizmayı çektiğinizde bu tetik açılır kapanır.
Hmm.
Açtım, kapattım. Orayı bir kere taktım. Bir de artık hiç burayı açmayacağım. Benim gönderimin hiçbir zaman ağzı artık buradan açılmayacak. Ben gönderin boyunu kısaltmak, uzatmak için nereye kullanacağım? Burayı kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Ray boyunca yukarı kadar kaldırdığımda bakın gönder nereye geldi? Teknenin içine geldi. Gönderin boyu kısaldı. Ben gönderin boyunu niye kısaltıyorum? Çünkü ben kavança atarken ne demiştik? Üst baskı da vardı. Bu gönder böyle normal koşullarda yukarı duruyor. Balon bastığımız zaman rüzgar üstü yakası dediğim balonun yakasını sabitlemek için kullandığımız gönder yukarı duruyor. Kavança esnasında patlat dedikten sonra gönderin ağzındaki mekanizmayı şuradaki ip aynı zamanda buradaki ip ile açılıyor.
Ha.
Çünkü şöyle oluyor. Oradaki kişi buradan bunu çektiği anda gönderin ağzı açılıyor. Şimdi bu gönderin ağzını buraya gelip bir yandan da göstermem lazım. Çünkü ee, bu tetiği bastırdığınızda da burası kapan gibidir. Şu anda bakın gönderin ağzı açık. Buraya bastırdığım anda kapanıyor. Buraya parmağınız sıkışırsa çok kötü olur. Bunu açmak için o arkadaki yeşil ipi çektiğinizde veya buradan çektiğinizde bakın bu mekanizma açılıyor.
Ve kilitleniyor. Tam çekmeniz lazım. Buraya ben iskotayı, balon iskotasını bastırdığım anda iskota bunun içinde kalacak. Bunu her kavançadan sonra başüstü adamının yapması lazım. Patlat komutunu verdiğimde ipi çektiğinizde arkadaki burası açılıyor. İskota buradan kurtuluyor.
Hmm.
Yeni kavançadan sonra yeni rüzgar üstü olacak olan iskotaya alıyor başüstü ise bunu getiriyor. Pat diye bastırıyor, takıyor. Tamam diyor. Gönder sonra tekrar kalkıyor yukarıya.
Değiştiriyoruz yani.
Aynen. Gönderin ucunu indirdiğimizde yeni iskotayı bu şekle taktıktan sonra gönder kalkacak. Ben patlat komutu verdiğimde bu gönderin ağzı açılacak ve gönder ağzından iskota çıkacak. Yeni kavançaya hazırlanmış olacak. Asla elinizi
Hı hı.
bunun arasına getirmeyin.
Çok dikkat etmek lazım.
Buraya bastırdığınız anda burası otomatik ileri doğru sap diye atlıyor. Tamam mı? Gönder. Yani paralel bir şekilde suya tuttuğunuzda gönderin boyu bu kadar uzun oluyor. Ben gönderin boyunu kısaltmak istediğimde direkt üzerindeki bu ipi çekiyorum. Bu ipi çektiğimde gönder yukarı doğru kalkıyor. Kalktıkça bakın boyu kısalıyor. Gönderi buraya kadar her kavançada kaldırmanız lazım. Kaldırdığınızda şimdi burada bırakırsam bu düşer.
Hı hı.
Düşmemesi için kaldırdım. Burada bir cem kilit var bakın.
Ha.
Ve burada bir cem kilit daha var. Gönderin pozisyonunu korumak istediğinizde her iki cem kilidi takmanız lazım. Birinden birini takmaz iseniz ne oluyor? Bunu takmadık diyelim. Üstü taktık, gönder aşağı düşmüyor. Ama gönder yukarı doğru oynarsa ne oldu?
Hı.
Cem kilitten çıktı.
Çıktı.
Bakın takıyorum. Yukarı doğru hareket ettiğim anda çıkıyor ve sonra da düşüyor.
Ha.
Yani bunu taktım.
İki.
Bunu da taktım. Gönder artık yukarıda oynamıyor, aşağıda oynamıyor. O zaman cem kilitten çıkmıyor.
Hı hı.
Bu iki cem kilidi de gergin. Burada böyle bir tatlı bir boşluk olacak. Bunu bu halde yaptığınız zaman gönder güvende. Siz de güvendesiniz. Ustasını takma işlemi ve alt baskını onlara donatalım. Şimdi üst baskıyı taktık. Üst baskının şöyle bir kabaca boşluğun alt baskısı olacak. Alt baskı da nerede? Şurada. Biri bu cem kilit. Diğeri diğer tarafta aynı paralelde diğer cem kilit. Bunları boşluyorum. Sonra tekrar takacağım. Alt baskı paralel sistemi de burada.
Что-то здесь под...
Bakın buradan geliyor. Gönderden geçiyor. Ve bunu alıp gönderin ağzındaki, altındaki, T en kafasındaki ee, üst baskıyı boşlar mısınız? Oraya çıkmayayım. Bir de boşlayabilirsin. Aynen. Geliyor. Bu normalde kavança atarken bu yapacağımız işlem çok önemli. Ama kavança atmak için de bu gönderin bu İsrail'in bu tarafına geçmesi lazım. Biraz daha bırak.
Bırak. Buradan geçecek kadar. Yani bakın gönder nereye kadar kavançanın yükselmesi lazım? Yeri de yaklaşık olarak orası. Kavança atarken gönderin yükselmesi gereken yer orası. Burayı buradan geçirip diğer iskotayı takıp buradan gönderi yukarı ve arkada tarafa da bağırarak tamam deyip boşluğun alınması lazım. Alt baskımızı da gönderin bu altındaki ipten köprüye takıyorum. Bu da tamam. Şimdi balonu bastığımız zaman gönderin hazır olması için balonu buraya taktık. Mandar burada, eskotların hepsi burada. Ama gönder her zaman balonun tersinde olmak zorunda. Yani gönderin olduğu yer teknenin rüzgar üstünü belirliyor. Rüzgar üstü neresiyse gönder orada olacak. Balon her zaman rüzgar altından basılacak. Tamam mı? Ve iskota ikisini birden de takabilirsiniz. Gönderin ağzının içinde olacak. Balon basılmadan önce. Ki gönder bir işe yarasın. Bu gönder niye var? Balonun rüzgar üstü yakasını tekneden uzakta ve sabitlemek için var. Gönderin işe yarama şekli bu. İskotanın ağzının içinde. Gönderin neden var olduğunu unutmayın. Gönder balonun rüzgar üstü yakasını sabitlemek için var. Bu koca parça. Kaldırabilirsin üst baskıyı. Tamam. Ne kadar kaldıracağız gönderi de? Suya paralel olacak kadar. Neredeyse. Gönder böyle. İskotamızı alıyorum. Rüzgar üstü olacak olan iskotayı balonun rüzgar üstü yakasına. Rüzgar altı olacak olan iskotayı balonun rüzgar altı iskotasına. Balon mandarı olacak olan yakayı da, mandarın olduğu yakayı da balonun mandarın olduğu yakaya takıyorum. Şimdi balon basılmaya hazır. Basılırken ne yapılacak? Basılırken bir klasik Cenova'yı nasıl basıyorduk? Cenova mandarı. Aynı balon mandarını buradan basmaya başlayacak. Kırmızı olan. Bunu çekince bakın balon yukarı doğru çıkmak istiyor. Tabii şu an çıkamıyor. Niye çıkamıyor? Daha henüz hala balonu komple serbest bırakmadı.
Ne zaman serbest bırakacağım? Ve balonu ne zaman basacağız esasında? Ana yelken basılı, Cenova basılı, her şey basılıyken balonu basacağız. Niye öyle basacağız? Çünkü yelkenin arkasından çıkması, rüzgar altından çıkması, o balon ta direğin en tepesine çıkana kadar balonun dolmaması, rüzgarla buluşmaması çok önemli. Balon erkenden rüzgarla dolup buluşursa balon erkenden şişer ve onun erken şişmesi demek balonu sizin basamamanız demek. Ve balon erken yarı yolda şişerse teknenin önüne doğru gider, suya doğru gider. Çok büyük problemlere sebebiyet verir. Onun için balon basılırken muhakkak ama muhakkak Cenova'nın arkasından pis rüzgarın olduğu yerde, rüzgarın olmadığı yerden yukarı kadar çıkmalı. Yukarı çıkacak. Yukarı çıktığı anda rüzgar üstü iskotanın boşunu alacak olan kişi arka taraftan bu kırmızıyı çekecek. Bu kırmızıyı çektiği zaman balonun rüzgar üstü iskota yakası buradan gitmeye başlayacak. Cenova'nın arkasından, burada Cenova olduğunu düşünün. Cenova'nın arkasından buradan geçecek, gönderin ağzına doğru gitmeye başlayacak. Ne demek bu? Artık rüzgara doğru çıkmaya başlayacak. Rüzgar altından, Cenova'nın rüzgar altından rüzgar üstüne doğru çıkmaya başlayacak ve rüzgarla buluşmaya başlayacak. Ve balon o andan itibaren şişecek, dolacak. Rüzgarlı havalarda, özellikle çok sert havalarda bu balonu dediğim gibi rapta zapta almak için, bunu her zaman kontrolün bizde olması için bu işlem çok çok önemli, çok çok değerli. Her zaman balon rüzgar altından tepeye kadar çıkana kadar dolmayacak şekilde onu rüzgarsız bırakarak balonu basıp sonrasında dolduruyoruz. Bunu asla unutmayın. Balon çıktı, rüzgar üstünü çektik, balon doldu, rüzgar üstünü uçurduk. Balonumuz şişkin, gidiyoruz. Kavanç atacağız. Ne yapacağız? Hazırlan kavançaya dediğim anda bir, direkt buraya gelecek. Direkt dibinde kim varsa. Buradaki ipi tutacak. Kendine sağlam bir yer bulacak. Patlat komutuyla beraber bunu çekecek. Bunu çekerken dediğim gibi o tetiğin açılması önemli. Yani bu sadece böyle çekmek önemli değil. Çekecek ve o trink diye tetiğin içeride kilitlendiğini hissedecek. İskotanın ağzından, gönderin ağzından iskota çıkacak. O esnada hemen bunu gören piyano bölgesindeki arkadaşımız üst baskıyı spin lock'tan açıp boşlayacak. Nereye kadar boşlayacak? Tam buradan geçene kadar. Gönder nereye kadar inmesi lazım? Buraya kadar inmesi lazım. Buraya kadar inmesi için de eğer gönder alçaktaysa direkt tarafındaki taraf yükseltecek ki gönderin ağzı buradan diğer tarafa geçebilsin. Geçtikten sonra yeni rüzgar üstü olacak olan kırmızı iskotaya takacak. O sırada boş olacak. Bomboş. Hiçbir yük yok. Bomboş bir iskota elinde. Kavançtan önce onunla beraber buraya gelecek. Onu takacak. Tamam dedikten sonra Gönderi yukarı doğru tutarken üst baskının tekrar boşu alınacak. Ve direk dibindeki arkadaşımız eğer gönderin ucunu çok direk üzerindeki raydan kaldırdıysa onu tekrar normal bir seviyeye getirecek. Ve tekne kavançasını tamamlayıp gitmeye devam edecek. Bu esnada tabii ki ana yelkenci ana yelkenini geçirecek falan filan. Arka tarafta da normal yaptığımız rutiyel işlerimiz sürmeye devam edecek. İlk kavançada gönderin altına düşme riski azalsın. Çok zaman geçirince dönüyor. İşte başüstünün hızlı olması.
Hızlı olman lazım.
Yani orada çok zaman geçirirsen kayıyor bir tarafa doğru. Patlatıyor ve gönderi tekrar yerine indiriyor. Veya patlatıyor, sonra gönderi yukarı kaldırıyor. Gönder geçiyor, tekrar aşağı indiriyor. Direkt bir bu işi yapıyor. Başüstü kavançadan evvel yeni rüzgar üstü olacak olan iskota ile beraber buraya geliyor. Kendini şöyle şu tarafa doğru koyuyor. Çünkü gönder önünden geçecek. İskotayı gönderi buradan aldıktan sonra gönderin ağzına takıyor. Ve sonra bırakıyor. Bir yan ucu gönderin boşuna alıyor. Balon rüzgar altı iskotasını kullanan kişi balonu yeni rüzgar altı olan iskotadan kullanmaya devam ediyor. Direkt ucuna kadar gitmeli. Okey.
Yarışa böyle hazır şekilde mi gidiyor?
Aynen öyle. Gönder genelde bu tekneye takılı oluyor ama farklı gibi daha farklı teknelerde bu gönderi direkt tarafından çıkarıyorlar. Çünkü iskota geçerken flok iskotası buralara bazen ekstra takılıyor ve zaman kaybı oluyor. Onun için genelde çıkarıp takıyor iyi başüstleri. Bu şimdi yarışa bununla gireceğiz.
Yarış bu tekneyle mi?
Aynen. Yarışacağımız tekne şu anda bu. Tek balonun başına şu an iskotalar takılı, balon bandları takılı, her şey takılı esasında ama son işlem burayı açacak, cırtları açacak, yakasını açacak, açacak, açacak. Artık balon torbanın içinden özgürce cılavanın altından yukarı çıkmaya hazır hale gelecek. Balon torbasının ağzını komple açacağız. Ki buradan balon rahatlıkla çıksın. Herhangi bir çapariz olmasın diye. Aynen böyle. Bravo. Bakın motora bas. Ne işe yarıyordu? Gönder ne işe yarıyordu? Kızlar? Balonu rüzgar üstü yakasını sabitlemeye yarıyordu. Sabitledi mi? Sabitledi. Biz balonu nereden kullanıyoruz? Rüzgar altı iskotadan. Rüzgar altı iskota nerede? Lena'nın elinde şu anda. Lena'nın elinde. Lena ne yapıyor?
Rüzgar altı iskota.
Lena ne yapıyor? Lena zaman zaman balon iskotasını uçuruyor. Uçurmak, bırakmak tabir ettiğimiz e, iskotayı salıyor. Nereye bakarak salıyor? Balonu rüzgar üstü yakasındaki o küçük katlanmayı görene kadar salıyor. Lena, görüyor musun o katlanmayı? O katlanmayı görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Bak burada çok rahat görünüyor yerde bak.
Evet, biraz Под...
Algıya gerek yok. Zaten gözüküyor. Tam orada alıyor, bırakıyor, alıyor, bırakıyor. Balonu sürekli ama sürekli rüzgar üstü yakasını hafifçe katlanmayı, göz kırpmak diye tabir ettiğimiz olayı yapması lazım. Balonun doğru rüzgar açısında dikliğini anlamak için. Yani şu an rüzgara göre açım benim biraz daha dar. Rüzgar tam arkadan gelsin istiyorum. Ve o zaman balon rüzgar üstü iskotasının boşluğunu almanı isteyeceğim senden.
Угу. Угу.
Bu arada piyanocu ne yapacak? Alt baskıyı boşlayacak. Neyse, evet. İnci çevirmeye başla. Burada patlat komutunu duyduktan sonra o gönder başüstünün eline gelecek. Başüstü yeni rüzgar üstü olacak olan iskota. Yani hangisi? Kırmızı olan. Yani hangisi? Elimi takip et, bir yandan beni takip et. Hem dediklerimi duy, hem iskotayı gör. Kırmızı olan iskota nerede? Kırmızı olan iskota? Aynen. O iskota sağ elinde olacak.
Gönderi çekiyoruz buraya.
Ama başüstünün yeri orası mı olacak? Hayır. Nerede duracak? En önde.
Gidiyor mu oraya?
Oraya gideceksin. Sen zaten yeşil ipi niye tuttun? Yeşil ip sende değil.
Kırmızıyı tut.
Kırmızıyı tut, kırmızıyı.
Ушел у тебя kırmızı.
Onu çekersen tutamaz ki. <laughs> Tam yakalıyordum.
En önde olacak.
İşte dedim gitti senden.
Yüzünü, yüzünü bize doğru dön. Yüzünü bize doğru dön.
Повернись, Вера, повернись.
İskotayı çekme. Arkadan boşluğunu çek.
Пусть.
Balondaki yakayı çekme.
Не тяни все, тяни только свободный край.
Ay anam ya.
Ты сейчас баллон портишь.
Onun için dedim boşlukta olmayı kabul ediyor musun diye sana.
Etti.
Ба...
Onu çekecek, kendine doğru gelecek.
Баши.
Я, я буду его тянуть
İyice alacak bu tarafa.
Aynen, zaten o çok kolay gelecek.
вот здесь же, Дженовану я должна Там я уберу.
Patlatacaksın ya sen gönderi Bora.